Enflasyonun yükselmesi her sektörde olduğu gibi restoran sektöründe de büyük sıkıntılara yol açtı. Ardı ardına her ürüne gelen zamlar karşısında yemek fiyatlarının yükselmesi restoranların müşteri kaybetmesine neden oldu. Yaklaşık 2 yıldan bu yana devam eden koronavirüs salgını süresinde dükkanlarını açamayan restorancılar tam sıkıntıdan kurtulduk derken bu sefer de enflasyon engeline takıldılar. Seçkin restoran işletmecisi Ferdi Hökerek artan fiyatların kendilerini olumsuz yönde etkilediğini söyledi.
Artan fiyat artışı sizi nasıl etkiledi? Biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki olumsuz olarak etkiledi. Kasım ayından itibaren oluşan doların çıkışına bağlı olan zamlar bizi eksi yönde etkiledi. Hem müşteri kaybımız var, hem aldığımız ürünler %100, %200, %300'lere varan artışlar var ürünlerimizde. Fakat biz bunu tabii ki müşteriye yansıtma şansımız imkansız. Zaten kış kış modunda bu ekstra bir zam yapmak hem halkımızı hem de bizleri zor duruma sokar. Mecburen dayanabildiğimiz kadar kendimiz dayanmaya çalışıyoruz şu anda.
Aldığınız ürünlerin fiyatını artması menü fiyatlarınızda, yeme içme fiyatları nasıl oluyor? Biraz onun hakkında konuşur musunuz?
Ya, tabii ki onları da etkiliyor. Fakat biz şöyle bir şey, ekstrem bir yansıtma yapamıyoruz. 1 lira 2 lira oynayabiliyorsun. Yani o gelen zam oranına göre yansıtmaya kalkmış olsak zaten buraya müşteri girme şansı kalmayacak. Yani öyle bir durum oluşur. Mümkün olduğunca halkımızı da düşünmek zorundayız. İnşallah.
Peki şimdiki durumla önceki pandemiden önceki durum arasında müşteriler nasıl oluyor?
En güzel olacak.
Onun hakkında bilgi verir misiniz?
Ya,
Önceden işleriniz nasıldı? Pandemi ve doların yükselmesi işlerinizi nasıl etkiledi?
ya pandemi zaten başlı başına zaten dünyada, yani bizi değil dünyada bütün sektörü etkilemiş durumda. Düşüş tabii ki oldu. Pandemiden, hastalıktan korkup dış mekanlarda oturup yeme içme yapmak istemeyen müşterilerimiz de var. Korkuyorlar şey olarak. Fakat tabii bugünlerde geçecek. Umut ediyoruz. Ekonomik olarak da tabii bunlar hem ülkemize hem de işletmemize tabii ki eksi olarak zarar gösteriyor.
Peki elektrik fiyatları yeni tarifeye geçildi. Zamlı fiyat uygulanacak. Elektrik önceden ne kadar geliyordu ortalama? Şu an ne kadar geliyor ortalama?
Şimdi 6-7 bin lira civarında ödüyorum ben. Kışın yazın 8 bin liraya kadar çıkıyordum. Şimdi 6-7 yeni ay henüz gelmedi. Eğer uygulanan zam gelirse herhalde bir 11-12 geçer gibi düşünüyorum.